Peki uyulmayan neler var? İşte uyulanlar önemli ama uyulmayanlar çok kritik. Kurum diyor ki sözlü mülakatlarda nesnellikle ilgili Adalet Bakanlığı'na kritik uyarılarda bulunuyor. Yani diyor ki kurum, siz hakim ve savcı alırken objektif kriterler değil, nesnel kriterler belirliyorsunuz. Subjektif kriterler belirliyorsunuz. Zaten sahada da bu var ve deniyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi ile bir bağ, bir irtibat, bir iltisak, bir yerden torpil yoksa hakim savcı olamıyorsun. Olanlara bakınca çok doğru. Ben bir olmayan hikaye anlatacağım size. Bahsedeceğim kişi, daha doğrusu bu hikayeyi nereden yakaladık, nerelere kadar geldi bir görün, bir dinleyin. Bunu bir vicdan muhasebesi yapmak için önemsiyoruz. Genel Başkanımızla birlikte bir kadın cezaevinde ziyaretteyiz 8 Mart. Belli bir yaşta oranın emekçisi olduğu bilinen, etrafındaki tüm personel tarafından saygıyla karşılanan eski adı gardiyan bir kadın infaz koruma memuru. Kadının hikayesi şu. Bir tanecik oğlu var. Oğlu daha 3-4 yaşlarındayken baba ölüyor. Bir maaşa kalıyor. O maaşla oğlunu büyütmeye başlıyor. Bu oğlan bu imkansızlıklar içinde hayata annesinin verdiği tutunma mücadelesine katkı vererek ve ondan feyz alarak öyle bir çalışkan oğlan oluyor ki her sınıfı geçiyor ve okul birincisi kontenjanından Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanıyor. Orada da durmuyor ama imkanları da yok. Orada durmadığı gibi danışmanlık görevleri yapıyor, başka işlerde çalışıyor, okula geliyor, gidiyor, koşturuyor ve hukuk fakültesini dereceyle bitiriyor. Bir tane hayali var. O çocukluğundan beri gördüğü hakim savcı amcalardan bir tanesi olacak. Sınava giriyor. İlk sınavda 20 bin kişiden 1800. oluyor. Mülakata çağrılıyor, eleniyor. Hırs yapıyor. Bu sefer daha da çok çalışıyor. Bu sefer 20 bine yakın kişiden veya on binlerce kişi içinden 200. oluyor. Ve tekrar mülakata girecek ama çok umutsuz. Ve bundan biz haberdar oluyoruz. Gidiyoruz, diyorlar ki bu dönemde hakikaten subjektif kriterler var. Biz bir hakkın teslimi için subjektif kriterlere teslim olup ama öyle gizli kapaklı resmi randevu alıyoruz. Veli Ağababa'yla birlikte Adalet Bakanı Müsteşarına durumu daha detaylı anlatıyoruz. Müsteşar diyor ki iyi ama Bakan Bey'in de haberinin olması lazım. Müsteşar yardımcısı Manisa'nın Demircisi'nden diye duyuyoruz, atanıyor. Ona telefon açıyoruz. Bu durumla anlatıyoruz. Bakan Bey'in haberi var mı diyorlar, çok önemli. Hiç erinmiyorum, hiç sevmem oradan muhalefet milletvekilleri bakana gitsin. Kendi bir seçmenim, kendi bir akrabam, eşim, dostum ömrümde yapmadım. Bu çocuk için kalktım gittim. Sayın Bakan dedim. Bu çocuğun bütün hikayeyi anlattım. Çocuğun ismini de vereyim, tutanağa geçsin. Adı Hüseyin Can.
Soyadı Can, kendi bir Can. Bu arkadaşın bir tane kusuru var tespit edilebilen bugüne kadar. Bu çocuk Alevi ve bu çocuk bu yüzden atanmadığını düşünüyor. Bu çocuk FETÖ'cü olabilir mi? Annesi halen daha Sincan Kadın Cezaevinde, FETÖ'cü olsa atardınız anasını çoktan. Bu çocuk örneğin bir başka terör örgütüyle irtibatlı olabilir mi? Öyle olsaydı herhalde bu çocuk işte bugüne kadar geldiği durumda devletin bir yerde bir hışmına uğrardı. Bir şekilde bir süzgece takılırdı. Verdik. Sayın Bakan aldı, cebine koydu. Koyuş hoş hoş. Sonuç açıklandı. Hüseyin Can yine atanmadı. Şimdi bu subjektif kriterler meselesi artık 4 yaşından buraya kadar gelmiş. Sizin Adalet Bakanlığı'nın ekmeği kursağından geçmiş, bir daha geçmemiş. Hiçbir suçu olmadığı annesinin görevine devamından belli bir küçücük Hüseyin Can'ın hayalleriyle oynuyor bu sistem. Diyorlar ki bu ama bu biraz da aile içi bir mesele olsun be Sayın Başdenetçim. Damada bunu bir anlatın. Hani damatla kayınpederlerin ilişkisi var ya, burada kamu başdenetçisini sizin kurum dinlemedi ama ya Adalet Bakanı da damadınız. Bunu böyle bir baba oğul olarak bir kenara çekin, anlatın, deyin ki aha bu rapora uymadın, subjektif kriterler dedim, objektif kriterler koymadın ama ya şu hikayeyi sana 50 kere anlatmışlar. Demek ki aşılamayan bir şeyler var. Bunların görülmesi gerekiyor.